Ya şu işten bir ayrılayım. Biraya zaten göçeceğiz Trabzon'a biz. Allah razı olsun abi. Sağ ol. Sağ ol. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Ay. Ay, ay gözlerime.
Ne olmuş hayatım?
Anne, bak şimdiden söyleyeyim, ben İstanbul'dan hayatta gitmem.
Gitmiyoruz zaten.
Ya kocan telefonda konuşurken duydum. Trabzon'da iş arıyor kendisine.
Darlama beni çocuk. Ben bir şey düşüneceğim dedim. Tamam mı? Şişt çocuk. Gel buraya. Gel kaçma. Sadullah duyacak, gel buraya. Songül'ü görmeye geldin yine değil mi?
Evet. Evde yerimde duramadım. Ne yapayım? Aklım hep onda. Nasıl, iyi mi?
Vallahi durumlar çok kötü. Sadullah Songül'ü bekaret kontrolüne götürmek istedi.
Ne?
Elinden zor aldım vallahi. Hastanenin önünden döndük resmen.
Ne diyorsun ya sen Zehra abla? Nasıl yapar böyle bir şeyi? Songül mahvolmuştur.
Daha neler? Songül'ü Trabzon'a götürecek. Taşınıyoruz.
Olmaz. Olmaz, Songül'ü hiçbir yere götüremez.
Ne götüremez be? Babası istediği yere götürür.
Olmaz. Zehra abla olmaz. Ben... Ben Songülsüz yapamam. Olmaz, yapamam.
Sen Songül'ü çok seviyorsun değil mi?
Hem de her şeyden çok.
Evlen o zaman.
Anlamadım.
Evlenin. O zaman ne annen karışabilir ne onun babası. Ne güzel, istemez misin karın olsun?
İyi de bizim yaşımız...
Reşit değil misiniz oğlum siz?
Öyleyiz de.
Ee? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi ya evleneceksiniz ya da bu aşk biter, ben sana söyleyeyim. Evlenin, çok iyi olacak.